Hey kids. Bugün Buse teyzen ve Nisa teyzenle Eskişehir'e gidiyoruz.
O Eskişehir anısı artık gerçekleşecek.
O Eskişehir planı gerçekleşiyor. Nisa teyzemiz iş, ufak bir iş olduğu için yok şu an.
Ufak bir işi var.
Abi göz altları.
Makyaj yapamadık çıkarken.
Çocuğum zannedecek ki ah göz altları olmuş. Işık. Bilmem yapsak mı?
Bilmem yapsak mı bir Eskişehir çayhane?
Arkadaşlar bizim bir teorimiz var. Şimdi biz üç tane çay içtik. Biz hesabı da Nisa ödemeye gitti. Bize bir şey söylemeden. Şimdi ben diyorum ki <laughs> şu an burada <laughs> çayları ödediğimiz için Eskişehir'de bütün hesaplarını bize kilitleyecek.
Muhtemelen. Çünkü Nisa bu. Muhtemel yapacağı hareketler.
Şey falan yok. Kanka ben.
Kanka ya. Ben de size çay aldım sabah diyecek.
Kanka ben de size çay aldım.
Olmaz.
Geliyor geliyor. Çok saçma. Arkadaşlar şu X-Bus'ımızdan, ay kendi koçumuzdan şu an çok memnunuz.
Ha,
Tam dokuzu bir geçe kalktı.
yetmiyor.
Gep geniş, gep geniş.
E ne olmuş şimdi?
İkili, rahat. Nisa da olmasa. Nisa Kara. Teşekkür ederim. Şu konfora bakar mısınız? Nisa. Şu oluyor ya. Okey. Yok ama bak. Mesela sonunda kırmızı olacağım. Gel kendini göster. Ama anneme dün akşam aradım dedim. Bak dün akşam annemi aradım. Bunu söylemem amacıyla. Sonra unuttum. Onu da geri aradım. Anne ben de seni niye aradım diyeceğim. Ben yine Eskişehir'e gidiyorum. Arkadaşlar. Derdim. Şey.
Yoksun sürekli. Ay. Merhaba, ben Buse. Ben...
Hey kids. Hayır diyeceksiniz ki hey kids. Ben Buse teyzeniz.
Hey.
Çocuklarıma yapıyorum bunu. Başla.
Hey kids, I'm uh, your Buse aunt.
Hey kids. Ha. Ha.
Hazırlık birinci sınıf.
Hazırlansın diye video çektim. Nisa <laughs> ekranda yine yok.
Eskişehir çok soğuk.
And this is your aunt Nisa.
Industrial Engineering.
He.
Yeah.
Moral of the story. Gerçekten günübirlik Eskişehir'e gidiliyormuş.
Gerçekten geldik.
Geldik.
Garip olmuş.
Ağlayacağım şu an şurada.
Yani ben bu lafta kalır diye düşünmüştüm.
Tarki biletleri alana kadar.
Şimdi bana bakın.
Ananız, bu da teyzeniz.
Nisa'ya seredit yapacağım bunu. Eskişehir Çi Börek evini arıyoruz.
Dım dım. Bulamadık. Çok açız.
Çok açız.
Beni bir de şurada çek.
Yeterli.
Biz indik metrodan. Değil tramvaydan.
Tramvay. Tabii Bursa değil.
Bursaray değil tabii bir. Yani yakın durak diye burada indik. on beş dakika yürüme mesafesi gösteriyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Demek ki öyle.
Oğlum ben ileride atanacağım, böyle şeyler söyleme.
Hı, pardon.
Başıma bela alır. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Reklam değil.
Çiğ börek ev. Börek de böyle yenmez.
Arkadaşlar Nisa ilk defa çiğ börek deniyor.
Kameraya poz kestim. Biraz sıcak mı? Güzel, beğendim.
Çaylarımız geldi.
Evet arkadaşlar, bir sonraki rotamız neresi olsun yorumlarda bekliyoruz. <laughs> Lütfen Aksaray deyin.
Nasıl buldun canım? Sen nasıl buldun?
Beğendim. Ben önceden de yedim.
Evet ben de.
Güzel.
Ama ben çiğ börek sevmiyorum. Başınıza iş gelmeyecekse sevgili Eskişehirliler. Benlik değil ama yiyeceğiz.
Güzeldi. Doyurduk karnımızı. Güzel, lezzetli.
Oh valla. Evet.
Ama bir daha canım ister mi?
İster. Ben yerim.
Yok
Ben
Yok ya.
ya.
severim. Ben severim.
Kilit.
Aynen.
<laughs>
Şimdi Odunpazarı evlerine geldik. Nisa biraz evet unsatisfied oldu.
Nisa beğenmedi. Ne oldu?
İçeri giremediği için unsatisfied. İçeri giremediği için. Modern müze arkadaşlar. Buralar böyle. İşte Mezopotamya.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
<laughs> Dicle.
Jessica.
Jessica.
Hasankeyf, Mezopotamya,
Hasankeyf.
Çay.
Anadolu'nun merkezi, Eskişehir.
Öyle bir yer yani.
Anadolu Merkez Aksaray'dır bu arada.
Çok da bir olayı yok. Herkes bilmez.
Hmm.
Bakın kaktüsler.
Bakın tatlı şeyler.
Tatlı şeyler var mı?
Siz yani. <laughs>
Hmm. Biz az önce şey gezdik. Takıcılar.
Atlıhan El Sanatları Çarşısı'nı.
Ha ondan. Ama çekmeyi unuttuk. Çıktık. Öyle çekiyoruz. Çık tabii olayı yaktı ya.
Benim şiir okumama izin vermediler. Bunlar ay şurada.
Şey vardı, karanlıkta parlayan tesbihler. <laughs> Karanlıkta parlar.
Parladı. Sözlerin nerelermiş.
Vallahi denedik, onayladık.
Öyle. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi yürüyoruz öyle aşağı.
Daha fazla takıcı gezeceğiz.
Daha fazla değil aynen.
Buradan bir şey almak lazım yani.
Evet, şart. Allah'ın emri.
Magnet magnet.
Öyle.
Şimdi arkadaşlar biz böyle çakmaklardan gördük. Kanka çok iyi. Şimdi fiyat tahmin yapacağız. Ben diyorum ki üç yüz, üç yüz elli.
beş yüz.
Bunu yazıyor mu?
Benim hiç utanmam azalmam yok.
kırk E A, kırk E, kırk E. En çok ben yirmi.
Ben kaç dedim?
beş yüz. dört yüz lira fazlaymış. Dur diğerlerini göstereyim. Oo. Kar yağıyor.
Kar yağıyor. Çok edeplendim.
Buse. İnan hiç beklemediğiniz anda oluyor bacım. Ay köpeğe bakın. Benim köpek de çek. Ay. <laughs> Kar yağıyor. Romantize edelim biraz çünkü hava buz gibi oldu. Çocuklar şimdi Balmum'ya gidiyoruz. Fotoğraf çekilene flash yok, video kaydı yok.
National with contact free.
Video alabiliyoruz, ay fotoğraf alabiliyoruz.
Alacağız.
Video da alırız.
Ben live çekersem kimse bir şey söylemez.
Sana postaya söyleriz.
Modern müzeye girmek istemedik, mantıklı yapmışız. Modern müzede çünkü bir şey olmadığını düşünüyoruz. Onun yerine o parayla Balmum'ya gireceğiz.
Bize falan fotoğraf. Aynen.
Ee...
Son kez atam.
Balmum Müzesi değerlendirme formu. on üzerinden önce.
Ben sekiz.
Yedi.
Balmum Müzesi değerlendirmeye bu seveni içeri sokmadan son videom olacak.
Hmm.
Güzel. Hoca olacak.
on üzerinden sekizi veriyorum. Çok güzeldi.
Ben yedi veriyorum.
Niye?
Ben de
Ya yani hani şeydi.
Açık mı?
Yaptıkları kişiler çok da ilgimi çekmedi.
Kim olsun isterdi? Mesela buradan e,
Kıvanç Tatlıtuğ beklerdim. Alperen Duymaz beklerdim açıkçası.
Hear me out Kate.
Açıkçası. Bir burası.
Ya siz ya. Şu an nereye gidiyoruz? Sazova Parkı'na gidiyoruz.
Sazova.
Buradan bacılarımı kolezyumu götüreceğim.
Bakalım.
Bir İtalya havası iyi gelmez mi be? Çok iyi gelir.
İyi gelmez mi bir deniz havası?
Hiç deniz havası.
Orayı
<laughs> Ne?
Arda güler mi?
Ne?
Diyeceğim, herkes anladı beni. Sadece bunlar anlamadı.
Ben anlamadım. Ne oldu bir anda ama?
Ela doğum günün kutlu olsun. İnşallah sağlıklı nice mutlu senelere. Ela doğum günün
Bunu, bunu, bunu çocuklarıma anla, izletemem maalesef.
Gözümden yaş geldi. Dur bak.
Ela doğum Ela doğum günün kutlu olsun. İnşallah sağlıklı nice mutlu senelere.
Pardon, evinizin kirası ne kadar?
Kira değil, kendi evim.
Görebilir miyiz peki?
Tabii ki de buyurun. Çok hoş.
Tasarım olarak çok beğendim.
Evet. Mükemmel.
Üst katı da var galiba.
Evet tabii ki de gelin orayı da gezelim. Buyurun. Merdivenlerden çıkacağız. Dikkat edin.
Başka?
Ben çıkmasın diye. Buyurun.
Kocaman.
Buyurun mis.
Üst kat ayrıymış. Orası da farklı yani.
Aynen öyle.
Gayet orayı da beğendim.
Bakın burada otantik sözler de yazdırdım.
Azrail olsa dışarı denerdim.
Evet. Evet ve ben nereliyim? Ben Oo, lütfen. Bu ince yerler buralar. Hasankeyf, Mezopotamya, Eskişehir yer.
Sazova. Ay Sazova diyorum, masal şatosu.
Kadar çekildik.
Göster. Ne? Açılınca biz size göster.
Güzel açıdan çekmiş şeyi.
Şimdi sağlık dünyasına giriyoruz arkadaşlar. Normalde dörtte kapanıyormuş. dörtte de beş dakika falan var. Burada bir tane grup liseliler var galiba. Geziye gelmişler. Bizi ondan zannediyorlar ve bizi sürekli geçin arkadaşlar şuraya geçin falan yapıyorlar. O yüzden biz de hiç bozmuyoruz yani.
Hayatta hızlı göremedim de. Çubuklara karşı daha da zararlı.
İleridekilere bakalım. İleridekilerin duruşu çok komik.
Hey, kapıyı açar mısınız lütfen? Lütfen açar mısınız kapıyı efendim?
Efendim açar mısınız kapıyı?
Kapıda kaldık.
Efendim?
Aras Kargo açın lütfen kapıyı. Teslimatınız var efendim.
Efendim açar mısınız kapıyı?
Hoca... Efendim eve geldik yoktunuz.
Efendim? Alo. Efendim açar mısınız kapıyı?
İnanabiliyor musun teyze?
Aşk. Maşallah bu kolezyumu. Hey kids. It's us again. Şimdi ananızın e, şarjı sorun olduğu için bir süre şey oldu. Çok böyle minik kesit kesit bir şeyler görmüşsünüzdür. Az önce şey gördük. Kolezyum diye bir bina var burada. Bayılan Ziven. Benim buraya üçüncü gelişim. İlk defa buraya geldim. Buradan beni Eskişehir'e geldiğimde gezdiren herkese size maşallah değil yani. Çok beğendik. En yakın zamanda Körüklü'ye de açacağız.
Ben de.
Yemek yemeye gidense.
Evet, e, balaban köfte yemek istemedik çünkü pideli köfteden çakma bir şey olduğu için ve biz Bursalı olduğumuz için şey yiyeceğiz, herhangi bir yemek.
Yani. Evet.
Okey, hadi yemekhane, yemek yemekhanede, yemek yerinde görüşürüz.
Bye.
Kızlar son, ay kızlar diyorum, çocuğum. Son durağımız Porsuk Çayı. Son, belki olmayabilir son. Bizde otobüsümüz var, saat yediye çeyrek var. Yemek yememiz lazım ve otogara gitmemiz lazım.
Maşallah bu geyiklere.
Maşallah bu geyiklere. Gelin bak.
Maşallah bu kızlara.
Hello yeniden. Biz şimdi koştur koştur bir yemek yeri aradık ve bulduk. Sonra yılbaşı alışverişi yaptı anan. Çorap. <laughs> Şey altına almak için. Anda. Sonra kolye aldım. Bu da bu geyik.
Maşallah bu.
Ben burayı beş yüz beş lira verdim ya. Sizin için normal gelebilir, ucuz gelecektir muhtemelen ama. Çocuklar. Açım. Bu da çağırmam. Dur kapatalım bari. Mesela çok kısa gün özeti ve gün hakkında düşünceleri.
Ee, gün güzel geçti. Bana öyle bakma. Gün güzel geçti. Ee, gayet dolu doluydu. Eğlenceliydi.
Arkadan bir kompozisyon yapıyorum bir saniye.
Ee, çok güzel oldu. Öyle işte. Bu kadar.
On üzerinden.
On üzerinden o on.
Aferin.
Yani.
Çocuğuma da bir şey söyle.
Ee, merhaba. <laughs> Ben başında.
Ay umarım kızsındır ya. Yani erkek sen de seni severim ama hani kız olman tercihen. Bakalım. Ee, teyzen her zaman yanında, merak etme. Anana söyleyemediklerini bana söyleyebilirsin. O konuda rahat ol.
Aramızda.
Öyle bir derdin olmayacak kızım.
Olabilir yani. Şimdi bu böyle konuşuyor ama şimdi bilemeyiz. Öyle işte, öpüyorum seni.
Çok mükemmel bir gündü. Çok gezdik, eğlendik. Güzel. Bu anamla teyzem beni çok yargıladı. Ben onlara küstüm. Dediler ki Buse sen çok boş espri yapıyorsun. Dedim ki en azından güldürüyorum sizi. En azından gülüyorsunuz.
Öyle bir şey demedi. Öyle bir şey demedim.
Neyse dediler. Hatta yolun ortasında arkamı döndüm, onlara küstüm. Siz bu anları göremediniz. Neyse bir ara anlatırız. Genel olarak günümüz çok güzeldi. on üzerinden bin veririm. Evet. Güzel bir gündü. Tekrarlanmasını çok isterim. Ama birazcık zaman geçsin. Çok yorulduk. Evet, seni çok seveceğim.
Tamam şimdi çocuğumu.
Seni seviyorum.